Şimdi Erdoğan yalan söylüyor. Defalarca yalan söylüyor. Faiz meselesi diyor, faizi arttırıyor. Rüşvet yediği sabit. Yani ne kadar bakın alt alta dizin, dinen haram olan, yalan olan şeyler varsa hepsi yapılıyor. Ve bunlar Kur'an okuyarak yapılıyor. Şimdi sizin hareketlerinizi Allah'ın kitabındaki helaller, haramlar mı belirleyecek, yoksa bir faniye bağlanmış, sonu da çok kötü gelmeye başlayan umutlar mı belirleyecek? Sizin davranışınızı ne belirleyecek? Mekke'de, Mekke'de, Şibi Ebi Talip'te Peygamber Efendimizin çevresini, akrabalarını tecrid edip atan, işte onlara su verdirmeyen, ekmek sattırmayan insanlar bunu üç küsür sene yapabildiler. Daha fazla yapamadılar. Neden? Çünkü hamiyeti cahiliye buna izin vermedi. Üç kişi çıktı ve dedi ki bunlar bizim akrabalarımız. Artık yeter dediler. Sizler ey şeyhler, hocalar, kanaat önderleri, dindar olduğunu söyleyen, namaz kılan, Kur'an okuyan vekiller, hocalar, sizler Allah'ın kitabı, peygamberin sünnetine göre mi hareket edeceksiniz? Yoksa bugüne kadar bakın sonuçları kötü gelmeye başlayan bir faniye bağlanmış umutlarınızla mı hareket edeceksiniz? Dini duyarlılığınız hamiyeti cahiliye kadar hakkın yanında yer alıp hak sesi vermeye sizi sevk edecek mi, edemeyecek mi? İşin finali burası.